Şu an itemları çok kötü. O yüzden
Tamam, Tayfun'un yakalanması kötü değil o kadar. Aa lan Tonge trolledi.
Ama- Oğlum öldür-
Wukong'u kesin, Wukong'u.
Çok kötü pozisyon. Corki W'da kullandı.
Oğlum Corki yarıyor lan.
Corki W'da kullandı ama.
Of of.
Mihile!
Mihile ama damage yok. Ekstra damage yok.
Mihile temizliyor bence orayı. Bayağı vurdu.
Aa,
Call me, call me.
Call me alır orayı bu arada.
Aha, güzel ulti Lotus'tan.
güzel bir ultisi, güzel bir Baya iyi.
Oğlum iyi lan.
Öldü, öldü.
Hadi. Çok o da
Çok iyi be, çok iyi be, çok
Oy! Penta, penta burası, penta.
Beşte be. Call me. Beşinci maçta call me. Ah şu ses tellerim düzgün olacaktı call me. Şu an var ya neler yapıyordum. Neler yapıyordum şu an.
Gidip Xin Zhao'yu keseceğim. No flash. Base'den beş saniye içinde Wolves'lara W atacak. E ile uçacak. Şimdi W attı. E ile girdi.
Konuşmaya devam et. Sen ben oyunu bitireyim.
Buna wall hack denir arkadaşlar. Nice.
Aynen wall hack.
Wall hack.
Wall hack. Kesin wall hack o.
Wall hack var bizde.
Başka bir şey yok. Report this yayın please.
Aa, ejder mi alıyor kanka bu? Bence.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Benim flash'ı gören var mı chat? Kanka smite'ım yok.
Bir anda döndüm ileriye, bir yandan ileriye dön.
Smite'ım yok. Gelirse dönsene ona.
Tamam, bir atıyorum ben şu an, atlayacağım şimdi.
Tamam. Çok iyisin lan kanka. Eline sağlık. Smite'ım yok hala. Önemli değil herhalde. Aa, beni bloklayabiliyor musun?
Ben korurum seni, korurum, merak etme.
Ultim yok da. Anasını böyle şapalığa koydum kanka eyle, gördün mü adamın?
Vallahi dört.
beş dakika İngilizce konuşmamızı istemiş adam. Şu an dakika üçte başla, dakika sekize kadar full İngilizce, okey?
Ee,
Oh, there is a fight going on in bot lane department.
okay, so, sounds good. Sounds good. We can do that. I missed all the C S.
Oh, Xin Zhao bot, Xin Zhao bot.
Fuck me. Fucking shit.
He doesn't have red buff. He doesn't have red buff. Let's go invade, bro.
I'm coming bot lane. I want to look for a reset.
Okay, okay, let's fight.
I want to look for a reset. But I can look.
Fight here, fight here.
Uh, okay, okay. I'm coming. I'm coming.
It's good.
I'm there in five seconds.
So, I think he's either here or yeah, he will come to red buff.
All right, all right. Let's look.
They saw us, they saw us. Abort mission. Go, go, go.
Okay.
No flash. flash. I got this guy. I got this guy. I got him. I got him. I got him. Don't flash. Don't flash. Don't flash.
Vlad has flash.
I, I will look for you. He has. He has flash. He has flash. I hit him. I hit him. I hit him. I hit him. Calm down. Calm down.
I have jump soon. I have jump soon.
I got him. I got him. I got him. He's dead.
I got him.
Tank.
I'm coming. I'm coming.
I'm tanking. I'm tanking. I'm tanking.
There's no minion.
I'm tanking. Back. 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 Back.
Okay. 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 Good job. Good job. Good job. Good job.
Let's fucking go.
Good job, Böcek.
Ooh, let's go.
Kazandığımız yeri kayıpla. Ve double kill aldı kankasını. Hadi be. Okay, nice. Bayağı. Üf.
Abi adam Atakan'ı çaldı. Oh! Oh, sit down. O da ölsün. Hadi ya, ölseydi. Aa, öldü öldü öldü. Sit down. Alın bunu klip ya. Oynatın ders teline. A D carry'le nasıl baitlenir, nasıl tek atılır sarı kart yemeden ve nasıl ölünür. Şunu ölseydim ya komik olurdu.
Mesafe iyiymiş.
Geliyor zaten. Naut'un yaşama ihtimali yok. Burası en iyi.
Oh!
Oh.
Padilla!
Oy!
Padilla ne yapıyorsun?
Şef tek yedi.
Şef araya atlayıp bir şeyler denemek istedi herhalde.
Hayır abi, Padilla attı şefi, bu ne? Abi ne yapıyor?
En iyi.
<laughs> Birisi buradan klip çıkarsın ya. Abi şaka mı bu?
Yaşama ihtimali yok. Burası en iyi.
<laughs>
Oh. Oy!
Şef
tek yedi.
Ay Allah'ım ya.
Şef tam olarak ben herkese işini atlarım.
Abi şeflik bir şey yok. Ajan, birisi ajan yazmıştı Padilla'ya bu arada. Bilerek yapıyor, bir de başta iptal ediyor düzgün açı yok diye.
Abi bu şey.
Power Spike gelse ya. Çok az ruh kasıyoruz. A D S'nin. Şu an var ya, diğerine kırk.
Bak hemen. Oy, çok bekletti. Baba çok bekletti de yani. Baba ölmez yani orada. Baba ölmez yani. O auto space atarız seninle boşuna mı oynuyoruz?
Şurayı pushlasana. Buraya devam edebiliriz. Slay guys, slay. Patlattı beni Ahri. Güzel, bizim takım da Ahri'yi patlattı.
Sarmadı beni yani. Warmog falan daha iyi olur aslında var ya harbi.
Oo. Ulti Neon'dan ulti. Bir dakika ya.
Bir oyuncu var. Neon.
E'si bitti Akali'nin.
Uzaklaşacak Tungi. Onu arıyor.
Tuni çok
<laughs> Ya
Berkay, Tuni'ye bir şey söylemen lazım kanka.
Abi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sen bir şey yapmayacaksın. Onu anlamadım.
Aa çok güzel Juno pozisyona bak.
Ha bak bak takım arkadaşlarım bunu yapacak. Sen bir şey yapmayacaksın kanka.
Tertemiz, tertemiz.
Woo! Karşılaşma.
Aha.
Oo!
Oğlum,
Oy!
Ölecek galiba ama flash attı.
Oğlum.
Ben bir E Q flash hissettim orada abi.
Oraya geton. Okey. Let's go.
Oy.
Yerler. Klip alın. Nasıl oynadım? Müthişim.
İyisin iyisin.
Eyvallah kanka. Kolay şampiyon. O kadar zor değil de biraz ısınmam lazım.
Dive'ı bence oynayabilirim. Çok yemeyelim ama öncesinde. Nice dive guys.
Duck, uh, to yeah, to the eighth minute we're gonna uh, talk in English. No problem.
This Shen is fucking boosted.
Yeah.
Okay kanka helal.
Okay.
Bu Shen'i öldüreceğim ya.
Alkış. E, Zinza bot, Zinza bot, Zinza bot.
Kanka kime dans ediyorsun mesela? Şiki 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 yapıyor kanka gözümün önünde. Bir koyacağım bumerangı var ya.
Kötülesinler artık ya.
<laughs> Bassınlar mı kanka F F? Bu arada şeyi verdik. Mid'i verdik. Taptan gitmemiz lazım. Yasuo mid'i pushladı. Bak wave'iniz yok mid'de. Boşuna duruyorsunuz. Adam aldı götürdü wave'i. Hırsız herif. Beceremedi mi kanka güven çalmayı? Beceriksiz herif alamadı ha.
Aynen. Tamam. Çok derine girme. Açalım da.
Zıbam a- koyduğum bardı. Koydum şapalığa kanka ensesine çocuğun.
Daha
Edmundo'yu oynamak ne kadar keyifli ya. Omzum çıkıyordu kanka, öyle söyleyeyim sana. Az daha omzumu kaybediyordum ya.
sağlık.
Bak keyfim meyfim yok diye yayın açarken nasıl keyfim yerine geldi.
Çok güzel.
Bu LoL çok iyi oyun.
Kanka öldüm lan.
Drake'de sanırım vay.
Kanka fena E yedim ben e, Swain'den. Çok low'um. Gelmek çok zor benim için. Öldü.
Yapma ya. Of! Götüm titriyor.
Chilling mod.
Play.
Ha yine mi öldü? Aim yok. Ananı. Of. Double kill at bari. E de mi yok?
Hmm. Easy. <laughs> Bryant ne çalıştı be?
Yardım.
E at. W.
Duruyor bu adam burada.
Bir tane Q at. Nice.
<laughs>
Nasıl beklemedi onu? Helal.
Adam bollu tarzı low I Q.
Kanka kanını versene kanka ya. Kanını versene.
Al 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 al.
Kanka bak hem laf atıyorsun. Hem kanımı alıyorsun. Utanmıyor musun? Komik mi kanka şimdi?
Fena eğlendim ve Kindred fena mental oldu. Dikkat et kendine.
Mesela şimdi bak bu gold var ya, Lost Chapter alamadım kanka şimdi.
Closer, Closer yüz seksen üç tane cannon çaldı yazıyorlar chat'e mesela. Update oldu direkt komut.
Çok komik kanka, helal olsun, helal olsun. Şu an böyle bir int diyeceğim ki bak izle.
Komut.
İzle inti.
Allah kahretsin, bir kişi görmüyor beni ya.
yüz gold shutdown var adamda kanka. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Buna yetiştirirsem dive'layabiliriz belki.
Trap'in hiçbir şey yok bu arada.
Bu ne oğlum, adam tek yedi lan. Benim ölür mü? Benim monitörünü şimdi kırarım monitörü ya.
Flash'ı var mı flash'ı?
Bilmiyorum kanka, adamı savaşmıyorsun ki.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime.
Müthiş bir yazdı ya. Aa! Zeitnot'u biz ilk bu Gaming House'da tanıdık. Zeitnot'u biz burada takıma aldık. A D Carry rolüne geçirdik. Bu Gaming House aynı zamanda bir tane video var ya, alışveriş videosu. Ben, Şükrü, Trialbani, Ercan falan alışveriş yapıyoruz. G H alışverişi. O G H bu G H. Ya burası Gaming House değil de Bootcamp evi. Bir tane ev kiralım, kiralanmıştı. Pantolonu giyip gittiği Gaming House mu bu? Yok. Burada o kadar şey değildi. Öyle racon kesemiyordu burada. Çünkü takıma daha yeni girmişti. Burada makara modundaydı. Burada evde Kog'Maw R P'si yapıyordu. Böyle yapıyordu. <laughs> W'yi açtım Şükrü. <laughs> Gözümün önüne geldi o Kog'Maw R P'si ya. Lee Sin roleplay falan yapıyordu. Gideceğim böyle Q'yu atacağım. Bam diye bir koyacağım E'yi. <laughs>
Kamera açıp Kog'Maw dansı yap. Şuna bak, ne kadar seviyesiz işte, ne kadar salakça beni sinirlendirecek istekler bunlar ya. Kardeşim yapma bir daha böyle boş laflar lütfen ya. Bana bakayım, şaklaban mı oynuyor karşında abi, anlamıyorum yani ya. Lafa bak abi, lafa bak ya. Of. Abi direkt fikir amına koyayım yani. Ne yani? Kamera aç dans et ne koyayım ya. Neye kime neye dis koyayım, ne kadar boş bir laf yani.
Yağsın.